Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte şöyle çok şirin bir dondurma deniyoruz.
Aslında yılın ilk dondurmasını yiyoruz bugün. Ve bize yakın güzel ve değişik dondurmalar yapan bir yer var. Oradayız.
Evet, hadi deneyelim.
Neyi denemiş oldun şu an sen?
İtalyan karameli.
Bende vişne ve limon var mesela şu an ama dediğim gibi bunlar değişik yapıyorlar dondurmaları ve çok güzel.
Nasıl?
Hmm. Gerçekten limon tadı yalnız. Harikaymış.
Şimdi ben acı badem vişnesi deniyorum.
Kaydettiğim tüm kıyafetleri çöpe atmaya gidiyorum şu an. Hepsi, hepsi bir, o ceket pantolon takım bin beş yüz var. Bir tanesi
Arkadaşlar biraz kötü ya. Ama tadı değil. İçinde böyle nasıl desem tanecik gibi bir şey var. Ne denedin?
Karamel. Karamel harika yalnız.
Nasıl? Ben de şimdi mango deniyorum.
Ben şu an İtalyan karamelini almaya çalışıyorum. Araya diğer şeyler de katılıyor. Hmm. Bayağı güzel.
Güzel. Mango gerçekten çok güzelmiş.
İlerleyen videolarda sizlere e, ismini, yerini falan söyleyebiliriz. Ama şu an için değil. Ama bu kalpli görüntü bile çok güzel bence.
Görüş. Evet, ikimizde de var.
Görüşürüz.
Görüşürüz.